Merhaba arkadaşlar, ben Mert. Bugün sizlerle FUT Draft 2017 çekeceğim. 190 challenge denemeye çalışacağız arkadaşlar. İlk videom biraz amatörce olabilir. FUT Draft'ın ilk videosu yani. Şimdi başlayalım arkadaşlar. Formasyonlar geliyor. Ve sonunda iyi geldi arkadaşlar. Ronaldo, Messi. Ronaldo'yu alalım zaten. Messi sonradan büyük ihtimal gelir %85-90 falan. Burada Mertens'i alırız. Yedekleri atarız arkadaşlar. Vasquez'i alalım kimya için. Buradan Gareth Bale. Onun yanına Dybala arkadaşlar. Onun yanına hiç güzel biri gelmedi. Yaya Toure'yi alalım. Ronaldo'nun arkasına Martial'ı alalım. Bakalım geliyor kartlar. Simoke'ye geldi Türkiye Ligi'nden, ancak şu an ihtiyacımız yok arkadaşlar. Bu arada ben Fenerliyim, bunu söyleyeyim. İspanyalı oyuncu alalım. Ya. Neyse güzel. K'yi alsaydım yanına Şükürt'ü güzel olurdu da Ramos da kötü değil. İspanyalı alalım. David De Gea geldi. Alalım David De Gea'yı, bayağı iyi yapıyor. Bence yaparız ya. Başlayalım. Yedekleri fazla olanları alacağım arkadaşlar gücü. Kim bunu alsam bir yok. Di Maria'yı alalım arkadaşlar. İhtiyacımız olan yüksek gücü olan oyuncular. Bir iki alalım. <clears throat> Bu arada arkadaşlar biraz sesim kısık derken Neymar. Çok iyi oldu arkadaşlar, Neymar işimize bayağı yarayacak. Yedekleri kendinden geçirir. Ya Messi'nin niye hocam 93'ünü veriyorsun? Totisini versene ya. Neyse arkadaşlar yine açmaya devam edelim. Şunu Broccoli'nin. Ya ne yaptın sen ya? Çok kötü verdi ya. Yuh. Batırdı. Batırdı arkadaşlar bizi. Onun yanına diyorum pardon. <clears throat> Benim sesimde biraz bozukluk var.
Bunu mu alsak, bunu mu alsak, hangisi işimize yarar? Bilmem, bunu aldım ben yine de 73. Fena değil. Roberto'yu alalım. Oha, 89 mu? Of, yüksek overall'ları almamız lazım. Battık arkadaşlar biz yani. Bence yapamayacağız böyle ama. Bakalım. Şunları en iyi çıkaralım bir. Aa, 90 olduk zaten. Şurada 91 harika. Tam olabilir. Olabilir. Şunu şöyle koysak 85 90'a düşüyor. Ya onu yapsam o düşüyor. Bunu yapsam bu düşüyor. Marcel'in yerine güzel. Dediğim gibi Marcel'in yerine güzel biri gelse yapardık gibi geliyor da daha bitmedi. Neymar'ı ileri 87 mi? Forvet gelmedi mi biz? Zor. Yapamayız gibi. Şu Marcel dediğim gibi batırdı bizi ya. Onun yerine güzel biri olsa. Bir dakika. Neymar'ı oraya koysak 90-91. İleri Messi 92-90. Neyse arkadaşlar, biz ikinci denememize geçeceğiz derken yanlışlıkla finish'e bastım. Şuradan çıkalım. İkinci denememize geçelim arkadaşlar. Son formasyon güzel geldi. Ver hocam, Totti ver ya. Gareth Bale'la başlayalım arkadaşlar. Biz Torres, evet Torres'i de alalım kimya için. Hazard'ı yedeklere atarız. Bale'ın arkasına Messi var. Ay Messi diyorum ben ya. Aklım nerede kalmış arkadaşlar. Ananzi'yi alırız kimya için. Messi'nin ortası kartı, oha. Neyse alalım, bizi verdi sonuçta. Marcelo, üf, Totti, Pique. Pique'nin Totti'si coşturuyor ya bizi bu aralar. Şu an iyi gidiyoruz. Fena değil, iyi gidiyoruz. Hadi ver yine güzel. Ya güzel versene hocam ya. Yuh. Bir de adamlar tüm şutlara gol olur arkadaşlar bu kaleci. Allah'ım.
Oha, çok güzel. Ter Stegen da ben orada ne yaptım? Tersiye geri koysak kaleye. Evet. Alırız Pedro'yu. Pedro'yu aldık. Arkadaşlar belki dışarıdan sesler size de geliyordur. Bilmiyorum niye oldu. Evet biraz yani ses geliyor dışarıdan, size yansımasa da pek. Bana geliyor arkadaşlar. Şunu alalım. Şuraya koyalım. 99 mu? Şaka mı yapıyorsun? Neyse ya, yaparız herhalde. Ronaldo verse coşacağız da. Ronaldo, Ronaldo ya. Hadi ver Ronaldo. Lan Ronaldo veriyor. Son kartlara geldik. Iborra'yı alalım. Düşürüyor ya. Başlayacağım ama son iki kart. Hadi hadi Ronaldo, Ronaldo, Ronaldo. Ramos değil, Ronaldo, Ronaldo, Ronaldo. Bakalım olmayacak gibi. 189 oldu aslında şu an. 190. Evet. Kendi efektimi yaptım arkadaşlar. İlk videoda bunu başarmak güzel bir şey arkadaşlar. Yani başardık. Çok zor değildi 190 bu kartlarla arkadaşlar aslında. Ama yine de biz başardık. Bir dahaki challenge'ımız 191 olacak arkadaşlar. Yani dediğim gibi güzeldi ilk bölümden yapmak. Zora da sokmadık pek işimizi. Şöyle bakalım. Tam bu kadar yeterli bize arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Kanalıma da hala abone olmadıysanız sağ alttan abone ol butonuna basarak abone olabilirsiniz. Görüşürüz arkadaşlar. Sevgiyle kalın.